Arkadaşlar, Devran'a meyve tabağı hazırladım ama Onur'u unutur muyum? Onur'a da tabii nar hazırladım. En sevdiği meyve. Şimdi kapıyı açayım. Çok sevinecek. Onur. Onur bak sana ne getirdim. Nar.
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun değil mi? Tut bakalım.
Sakın kapatma, tamam mı? Onur, ne yaptın? Anahtar da almadım. Onur. Onur, açar mısın? Ya çok gıcıksın. Onur, bu sprey yok ediyor biliyor musun? Deneyelim mi bir? 1, 2, 3.
Anneciğim nerede?
Kayboldu oğlum.
Anne, oyuncağım var.
Evet, çok güzelmiş. Oyuncağını yok edeceğim. Fıs fıs.
Oyuncak nerede?
Kayboldu oyuncak. Onur, sen yine mi tablet oynuyorsun? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Yok eden sprey. 1, 2, 3. Fıs.
Anne ya, tablet nerede?
Artık tablet yok.
Çok güzel. Bana güzel.
Onur neredesin? Onur, sakın bana bu spreyi kullandım deme. Onur neredesin? Onur kayboldu ya, bu sprey yüzünden Onur yok oldu.